Hayat Tamgaz YouTube kanalından herkese selamlar. D J I Mini üç drone'umuzun kutu açılışı, kutu içeriği ve kurulum, kullanımı ile ilgili birkaç bilgi aktarmak istiyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dronlar son dönemlerde amatör veya profesyonel içerik üreticileri tarafından son derece tercih edilen ürünler haline geldi. Biz de ilk drone almaya karar verdiğimizde bu alanda kullanıcılarına birçok farklı alternatif sunabilen D J I markasını tercih ettik. D J I Mini üç Fly More paketini satın aldık arkadaşlar. Fly More paketinde bir adet iki yüz kırk dokuz gram ağırlığında drone'umuz. Yine dokunmatik ekranlı kontrol kumandamız var. üç adet yedek bataryaların olduğu şarj istasyonumuz var. Şarj kablomuz veya veri aktarımına yarayan veri aktarım kablomuzda yedek pervaneler ve pervanelerin değişimi için tornavida seti, tamir seti de kutu içeriğinde geliyor arkadaşlar. Kontrol panelimiz dokunmatik ekranlı. Drone'umuz iki yüz kırk dokuz gram ağırlığında, Avrupa yasalarında limitler altında bireysel kullanımlar için uygun ağırlıklar sunabilmesi için iki yüz kırk dokuz gram tutulmuş. üç adet yaklaşık otuz dakika süreyle uçuş imkanı sağlayan yedek bataryalar var arkadaşlar. Yine kullanım kılavuzu, garanti belgesi kutu içeriğinde bu şekilde geliyor arkadaşlar. Şarj ve veri aktarım kabloları var ancak şarj adaptörü maalesef kutu içeriğinde gelmiyor. Bunu da hızlı şarj özelliği olan telefon şarj adaptörleriyle şarj edebilirsiniz. Yine ilk geldiğinde ürün deşarj olarak geliyor. Bataryalar boş halde. Kullanım öncesinde mutlaka kumandayı ve bataryaları şarj etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yine şarj istasyonlarıyla, e, tam dolumda her biriyle otuz dakikalık yaklaşık bir buçuk saatlik bir uçuş süresine ulaşabiliyorsunuz. Kumanda alt kısmında hemen joystickler var. Bu joystickleri kullanım esnasında kolayca takarak kontrol kumandamızı hazır hale getiriyoruz. Ürün dört K kalitesinde video çekebiliyor yatay ve dikey pozisyonda. Özellikle sosyal medya paylaşımları için dikey modda çekim yapabiliyor olması D J I Mini üçü daha tercih edilir hale getiriyor. Yine ön kanatlar açılırken geriden öne doğru hareketle dikkatli bir şekilde açabilirsiniz. Arka kanatlar sağ sol şeklinde hareketle açılıyor arkadaşlar. Ürünü uçuş öncesinde hazırlık esnasında bataryaları, e, tam olarak doldurup yaklaşık yirmi yirmi beş ya da otuz dakikaya kadar bir uçuş imkanı sunuyor bize, hava şartlarına göre değişkenlik gösteriyor bu süreler. Ürünün alt kısmından gimbal koruyucumuzu çıkartıyoruz. Yine gimbal bölümünde bir süngerle taşıma esnasında hareket edip çizilmesini engellemek için gimbal koruyucumuz var. Yine kullanım sonraları bu süngeri oraya tekrar takıp, e, taşıma esnasında sağa sola çarparak gimbal'ın çizilmesini engelleyebilirsiniz. Drone'umuzun dahili hafızası çok küçük arkadaşlar. O yüzden ekstra bir hafıza kartı almanız gerekiyor. Yine bu hafıza kartlarını da alırken ne kadarlık bir hafıza kartı yeterli olduğunu düşünüyorsanız bunu da iki parça halinde alabilirsiniz. Yani iki yüz elli altı megabaytlık bir hafıza kartı yeterli olur diyorsanız yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz, e, iki ayrı hafıza kartı alarak da hem verilerinizi iki ayrı hafıza kartında saklayabilir hem de ekran kaydı alma özelliği olan kontrol kumandamızın da hafıza kartı takarak ekran kayıtlarını kaydetmesini sağlayabilirsiniz. Hafıza kartımızı bu şekilde yerine takıyoruz. Çipli kısım üst tarafa denk gelecek şekilde hafıza kartımızı da taktık arkadaşlar. Şimdi cihazı şarj edip şarj işlemlerini de tamamladıktan sonra ilk uçuş deneyimizi birlikte yaşayabiliriz.
Şarj işlemini yaparken de telefonlarımız için kullanmış olduğumuz hızlı şarj özelliği olan adaptörlerden faydalanabiliriz. üç bataryamızı da şarj istasyonuna takıp bütün ışıklar tam yandığında dolum işlemi gerçekleşmiş oluyor. Yine aynı şekilde kontrol kumandamızı da bu şekilde şarj edebiliriz. Şu anda şarj işlemlerimizi de tamamladık ve ürünümüz kullanıma hazır arkadaşlar. Kontrol kumandamız ve drone'umuz bas, bırak, basılı tut şeklinde açılıyor arkadaşlar. Önce kısa basıp bırakıyoruz ve basılı tutuyoruz. Bu şekilde drone ve kumanda aktif hale gelmiş oluyor. Yine kontrol kumandamızdan kumanda kollarımızı çapraz şekilde aşağı doğru indirdiğimizde drone'umuza güç akışını başlatmış oluyoruz. Bu şekilde ilk uçuş deneyimimizi başlatabiliriz.
Take off.
İlk uçuş sırasında da cihazımızı aşırı yükseklere, uzaklara göndermekten ya da etrafta cihazımızı çarparak zarar verecek ortamlarda denemekten kaçınalım arkadaşlar.
Home point updated.
Boş alanlarda ilk kullanımı en azından cihaza alışana kadar gerçekleştirin. Bu şekilde drone ile ilgili edindiğimiz deneyimleri de zamanla kanalımızdan paylaşmaya devam edeceğiz. Drone ile ilgili merak ettiğiniz, sormak istediğiniz sorular olursa da yorumlar kısmına yazarsanız elimizden geldiğince sizlere dönüş yapmaya çalışacağız arkadaşlar.
Landing.
İçeriklerimizi takip etmek için kanalımıza abone olabilir, videoları beğenebilirsiniz.